Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır günlük önemli gördüğüm süreçlere dair paylaşımlar yapmıyordum sizlerle. Ancak biliyorsunuz ki Ekim ayı burç yorumlarında bahsetmiş olduğum gibi Ekim ayı oldukça önemli bir ay. Bu ay özellikle iki dolunay ve bir yeni ay yaşayacağımızdan bahsettik. Ve bazı görünümlerin sert olacağından da bahsettik. Dolayısıyla özellikle Ekim ayının ortalarına doğru ilerlediğimiz şu süreçte önden bir uyarı videosu paylaşma gereği hissettim arkadaşlar. Özellikle Ekim ayının detaylı bir şekilde gündemini zaten burcunuza göre dinlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ancak yine de özel olarak belirtmem gereken bazı günler var. Bunlar üzerine de odaklanmak istedim. İlk olarak en önemli gördüğüm günlerden birisi 9 Ekim günü arkadaşlar. 9 Ekim günü oldukça önemli bir gökyüzü olayı var. Gökyüzündeki bizi yeni ay sürecine de hazırlayacak olan bir gökyüzü enerjisi altında olduğumuzu söyleyebilirim. 9 Ekim günü saat 16.10'da Mars ve Plüto karesi var. 22 derece Koç burcunda ve 22 derece Oğlak burcunda meydana gelecek bu görünüm. Özellikle 2020 senesinin benzeri enerjilerini hissettirebilir bizlere. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki öncü burçlarda yoğun bir enerji söz konusuydu. 2020 senesi içerisinde gerek Koç, gerek Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının bu dereceler arasında ay düğümlerinin etkileşimleri, zorlayıcı gezegen etkileşimleriyle beraber kritik süreçler yaşadık. Hali hazırda artık 2020'yi yavaş yavaş uğurlamaya başlarken en zorlu dönemeçlerden birisi Ekim ayını da geride bırakmamız gerekiyor. Bu minvalde özellikle 9 Ekim günü ekstra dikkatli olmamız gereken günlerden birisi. Çünkü biliyorsunuz Mars ve Plüto aslında modern astrolojide benzer enerjileri gösteren iki gezegen. Mars Koç burcunun ve Akrep burcunun yönetici gezegeni klasik astrolojiye göre. Modern astrolojiye göre Plüton Akrep burcunun yönetici gezegeni, Mars ise Koç burcunun yönetici gezegeni. Yani benzer enerjileri aslında taşıyan iki gezegenin sert etkileşiminden bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki kare görünümler aslında açılar arasında en zorlayıcı görünümlerden birisidir. Çünkü ortada bir fay hattı oluşturur, bir gerginlik oluşturur ve bizi bir takım şeyleri değiştirmeye zorlarlar. Mars Plüto karesinde de genel olarak Mars'ın ve Plüton'un yapısı gereği sembolize ettiği alanlarda bir takım gerginlikler ve problemler çıkabilir. Özellikle yangınlar, patlamalar, kazalar açısından tedbirli olması gereken süreçlerdir. Bu süreçte yangınlara açık olunabilir, orman yangınları çıkabilir. Bunun yanı sıra trafikte daha dikkatli olmak gerekir, öfkelenmemek gerekir. Hızlı ve aceleci davranmamak gerekir. Bu noktada özellikle şunu da unutmamak lazım. Mars'ın Koç burcunda retro olduğunu da biliyoruz. Mars 15 Kasım'a kadar Koç burcunda retro. Yani içimizde aslında sıkıştırılmış bir öfke enerjisi de var. Bir şekilde kendi enerjimizi, öfkemizi iletebileceğimiz ve aktarabileceğimiz bir kanal arayışı içerisindeyiz. Plüton'un bu gerginliğiyle beraber özellikle bugünler içerisinde geçmişle alakalı konuları Bir şekilde dışarıya vurmak, öfkeyle dışarıya vurmak ihtiyacı içerisinde hissedebiliriz kendimizi. Aslında biliyorsunuz ki Mars retro sürecinde benim söylemiş olduğum, evet öfkenizi, evet geçmişteki kırgınlıklarınızı ve kızgınlıklarınızı bir şekilde ifade etmelisiniz. Bir şekilde aktarmalısınız muhatabına veya bir şekilde çözebileceğiniz bir alana. Ama bugün onun için uygun bir gün olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Yani bazen öyle paylaşımlar yapıyoruz. Bazen şartlar elimizde oluyor ve engelleyebiliyoruz ama bazen de dış faktörlerin etkisi altında kalıyoruz ve bir şekilde o görünümün, o gezegen etkileşiminin enerjisini yaşıyoruz. Esasına baktığımız zaman hani ben bile bireysel hayatımda zorlayıcı gezegen etkileşimlerinin enerjilerini üzerimde hissediyorum. Nitekim 2 Ekim tarihinde meydana gelen dolunayla birlikte gerçekten birkaç gün boyunca uykusuz gecelerde deneyimledim. Yani aslında bizim burada bu videoları çekmemizin sebebi bu enerjilerin altında olduğunuzun farkında olmak. Üzerinizde bir negatif enerji hissediyorsanız, bir anlamsız bir öfke veya bir kızgınlık, kırgınlık hissediyorsanız bilin ki aslında gökyüzünde de bu tarz gergin enerjiler hakim. Özellikle Ekim ayını sakin ve dingin geçirmeye gayret gösterin. Ama biliyorum ki ben bunları söylesem de, ne kadar söylesem de birçoğunuz için kırılma noktaları yaşanacaktır. Çünkü bazı şeylerde artık kopma noktasına gelmiştir veya bazı şeylerin artık dönüşmesi veya değişmesi veya sonlanması, tamamlanması gerekiyordur. Ama bunu en mantıklı ve en makul şekilde ve lehimize bir şekilde yorumlamak açısından biz bunları paylaşıyoruz arkadaşlar. Mars Plüto karesi de aslında bugünlerden, bu patlama enerjisinin hakim olduğu günlerden birisi. Bunlar gerek fiziksel patlama olabileceği gibi mecaz anlamda da öfke patlamaları şeklinde kendisini gösterebilir. Uykusuzluk, uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Biraz daha enerjinizi aktarabileceğiniz alanlara yönelmeniz tavsiye edilir. Yani belki bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Çok ağır sporlar yapmanızı da tavsiye etmiyorum bu arada. Çünkü sakatlanmalara veya kırık çıkıklara karşı da negatif bir enerji olduğu için. Ancak enerjinizi atabileceğiniz güzel ve keyifli bir spor, kendinizi çok fazla yormadan iyi hissettirecek. Belki dans etmek, belki yürüyüşe çıkmak hem hafif enerjilerin barındığı hem de bir şekilde fiziksel enerjinizi dışarıya vurmanın kolaylaştığı aktivitelerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra Mars Retro dedik. Aynı zamanda Oğlak Burcu teması ön planda dedik. Özellikle 2020 senesini şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. 2020 senesi boyunca kızdığınız, kırıldığınız, değiştiremediğiniz veya bir şekilde içinize hapsetmiş olduğunuz öfkeleriniz, ifade edemediğiniz kırgınlıklarınız, bunları aslında belki de birçoğunuz açısından sert bir dille ifade ettiğiniz zaman kopması gereken şeylerin de kopacağına şahitlik edeceğiz aslında. Bir bakıma da iyi yönden bakacak olursak bazen de öfke patlamalarıyla öyle noktalara geliriz ki bazı şeyler artık kopmak durumunda kalır. Eğer bunlar sizin lehinize ise, sizin hayrınıza ve geleceğinize hizmet eden konularsa belki de bu enerjinin bu şekilde gerçekleşmesi gerekiyordur. Bunu da bu şekilde düşünmekte fayda var. Özellikle biliyorsunuz ki ilerleyen birkaç günde, ilerleyen günlerde daha doğrusu bir yeni ay olacak. 16 Ekim tarihinde ve bu yeni ayın enerjileri de aslında bu Mars Plüto karesi enerjisine benzer bir enerji olacak. Yani biz 9 Ekim tarihinden itibaren artık yavaş yavaş o gergin, o fay hattına doğru yaklaşıyor olacağız. O yüzden ilk olarak 9 ve 10 Ekim günlerinde biraz daha sakin kalabilmek, biraz daha kendinizi koruyabilmek önemli olacaktır. Bu süreçte belki siz sakin kalsanız da çevrenizde size öfke kusmaya çalışan kişiler de olabilir. Ancak dediğim gibi bunun altında yatan mesajı almaya çalışın arkadaşlar. Bugünlerin özellikle bazı sorunları çözmek adına çok da doğru zamanlar olmadığının farkında olursanız süreci daha iyi bir şekilde yönetebilirsiniz. Yani zaten yeni ay süreciyle beraber özellikle yeni ayda 23 derece terazi burcunda gerçekleşeceği için, yani bu alanlar 20 ila 25 derece arasında Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç burcunda bulunan, kişisel gezegenleri bulunan veya bu alanda yükseleni, tepe noktası, dip noktası, alçalan noktası bulunan kişilerin zaten hayatında bir takım kırılma noktaları yaşanmaya başlanacaktır. Ancak özellikle 9 ve 10 Ekim günleri bu açıdan mantıklı bir adım atmak için doğru bir zaman dilimi değil. Çünkü öfkemiz, hırsımız, ihtirasımız ve tutkumuz ön planda. Bu nedenle biraz daha akli melekelerimizin daha çok toplandığı, kendimizi daha iyi hissettiğimiz süreçlerde sorunlarımızı çözmek daha mantıklı olacaktır. Zaten bu Mars retro sürecinde birçoğumuz içimize döndük. Birçoğumuz kendimizi sorgulamaya başladık. Belki bir takım problemlerimizin altında yatan sebepleri araştırıyoruz. Belki geçmişte yapılan haksızlıkları değerlendiriyoruz. Nasıl bir tavır takınmalıyım ki geçmişte yaşadıklarımı tekrar yaşamamalıyım? Bunların sorgusu içerisindeyiz. Özellikle şöyle bir Ekim ayı itibariyle genel bir 2020 özeti geçtiğimizi düşünüyorum. Birçoğumuz açısından böyle olmuştur. Çünkü Mars retro süreci gerçekten ciddi anlamda dengeleri böyle yerinden sarsacak bir retro. Bu nedenle özellikle bu Mars Plüto karesinin diğer Mars Plüto karelerinden farklı olduğunu, Mars'ın retro olduğunu unutmamakta fayda var. Yani öfkemizi yansıtalım derken yarı yolda kalabiliriz arkadaşlar. Yani çünkü enerjiyi dışa yansıtmak, bir şekilde kendimizi dışarıya vurmak, cesaret ve özgüven gerektiren alanlarda kendimizi göstermek için Mars'ın retro olduğu süreçler çok uygun zamanlar değil.
Mars'ın retrosu ile beraber aslında biraz içsel benliğimize yönelmemiz gerekiyor. İçimizde öfke beslediğimiz, kin beslediğimiz, nefret beslediğimiz alanlar neler? Neden o insana, o kişiye veya o olaya karşı bu kadar kinleniyorum, bu kadar sinirleniyorum veya öfke duyuyorum? Bunun altında yatan temel sebebi bulmaya çalışın. Yani dışarıya yönelik bir takım istek ve talepleri iletmek yerine aslında bize bunu hissettiren şeylerin kendi içimizde neler olduğunu keşfetmeye çalışalım. Böyle olduğu zaman Mars retro enerjisini daha güzel bir şekilde çalıştırmış olacağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi özellikle 9 ila 10 Ekim günleri bu enerjiyi yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Zaten 2020 senesi boyunca hangi alanlarda ciddi anlamda krizler ve sıkıntılar yaşadıysak, hangi alanlarda sınavlar verdiysek yine benzer alanlarda enerjiyi hissedeceğiz. O yüzden enerjimizi aslında bugün de hemen aktarmamamız lazım. Çünkü bizim yeni aya da enerjimiz gerekiyor. Yine benzer dereceler tetikleniyor olacağı için bir hafta boyunca yaşanacak enstantanelere hazır olmak adına enerjimizi biraz daha ölçülü bir şekilde kullanmak yerinde olacaktır. Özellikle bugünün de uyarısını yapmak istedim sizlere. Uzun zamandır zaten video paylaşımı, haftalık yorumlar vesaire yapamıyordum. O yüzden böyle bir başlangıç yapalım istedim arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Danışmanlık almak isteyenler, şu an Ekim ayı için doluyum, biraz yoğunum. Mars retro süreciyle beraber biraz da kendimi artık dinlemeye aldım. O yüzden randevular biraz daha ertelenebilir. Kasım ayı itibariyle randevu oluşturmak isteyenler yine bana ulaşabilirler bu ay içerisinde. Ancak bilmelisiniz ki Kasım ayından önce herhangi bir analiz yapılamayacaktır. Ama yine de danışmanlık için bana ulaşmak istiyorsanız Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Hoşçakalın.